Arkadaşlar bugün bir oyun oynuyoruz. Belleğimi arayan sizleri
Arkadaşlar bir oyunda ilginç bir şey gördüm. Onu daha yakından bakacağım. Ve başlayalım, oynayalım. Ben şu an savaş yapmayacağım. Size o belleği göstermek olayım. Bakın mesela bir tane burada var arkadaşlar. Bakın gördünüz mü? Şurada.
yakınlaştıralım.
Evet,
Bakın arkadaşlar,
evet arkadaşlar. Şimdi ben şu ekrana gireyim.
size gösterelim Belle'nin resmini.
Ve aynen. Durun bir dakika ya.
İşte Belle. İşte arkadaşlar Belle.
Bakın. Arkadaşlar bakın bir dakika.
Belle. Bu yapalım.
Durun bir dakika.
Belle.
Belle burada arkadaşlar. Belle kayıp.
Ne yazıyor?
Bir yerde daha var. Ben şimdi bunu sileyim bir iki dakika.
Bir daha oynayacağız.
Üf, neden bir daha girdim ya? İkincisini de gösterecektim.
Arkadaşlar şimdi yine oynuyoruz. Bakalım arkadaşlar, inşallah kötü bir şey olmaz. O atı gördünüz, bakın. Bakın burada.
Bakın bir tane de şurada var.
Allah kötü görmedim. Bakın arkadaşlar. Bakın her yerde Belle aranıyor. Ah.
Bakın.
Belle aranıyor. Asya yazıyor.
Bilmiyorum. Belle'nin fotoğrafı var.
Belle aranıyor.
Ya o böyle tekrar oyuna girmek.
Arkadaşlar her yerde Bella var. Bu Bella kayıp mı?
Şu fotoğrafı.
Asya bir Belle'ye bak, kayıp mı?
Aa, ücretsiz bir şey gelmiş. Bakın ne gelmiş. Hangi bok yine gelmiş?
Dükkana gir. Oo, ücretsiz alışveriş.
Allah.
Asya açmasaydın bismillah diledin önce.
Boş ya, boş şey.
O anda gelmiş.
O Amber gelmiş. Elmamız yok. Elma diyorum, elma diyorum.
<laughs> Evet.
O güzel.
Bu mantık yaşıyordur.
Arkadaşlar ya. Bu odada da çok internet çekmiyor odamda.
Lan değil misin? Ya yeni bir şey gelmiş Asya'ca.
Aha gelmiş.
Şunlara bas. Böyle bas.
Oo, Pem'in değişi gelmiş.
Bizde pen zaten pen var. Göster Asya onu.
Değişi.
Bakın bizde de pen var.
Şimdi bir. O arkadaşlar güzel şeyler gelmiş. Şu Pem'i çok tatlı ya. Pem tatilde.
Arkadaşlar Pem'in.
<laughs> Rüya bak bir 100 tane daha olsaydı bunu alabilirdim.
Hı.
Haydut Colt. Bir 100 tane daha olsaydı bunu alırdık ha.
Hı?
Ya aman duyma duyma.
Şöyle oturayım. Arkadaşlar bir de oyuna.
Bir saniye kulübüme gir. Bakın arkadaşlar kulübüme katılın. Kuzenim 47'ye katılın.
Aa, Ada.
Ada.
Ada da mı burada?
Evet.
Arkadaşlar bakın bu kulübe girmek isteyenler girebilir bakın.
Biz bu kadarız ama
Bakın hepsi benim kuzenlerim. Ada, Aysa, Aysa da var.
bu ablamın hesabı. Bu da benim hesabım.
Evet. Derin, Nisanur, Muhammed, Jenny. Jenny arkadaşlar şeydi.
Dedim.
Evet Derin'dir. Bir türlü tanımıyorum.
Tanımadan
Aa, ablam da burada. Asya da benim.
Asya. Bu iki hesap ablamın. Bu hesap da benim. Hesabımda pen var. Onun hesabına bak. Bir de Asya kendi hesabını göster.
Bu oyuncuyu kabul edelim mi?
Hayır, ada kabul edebilir. Asya bak. Ablamın hesabını gösterelim. Profil. Bakın arkadaşlar hesabı da.
Hiçbir şeyim yok ya. Ama bakın.
Dramık dedesi var ama. Dede. O ada kabul edebilir.
Gencer ne demiş? Bu oyuncu kulübü kabul edelim mi?
Adak yapalım. Arkadaşlar geri yapıyoruz. Oyna. Oyna diyoruz. Bakalım başka şey bulacağız. Burada Bella kayıp diyor.
Arkadaşlar. Bakın şurada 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 gidiyor. Bakın El Primo'nun yanında gördünüz mü?
Arkadaşlar ata bakın, bize bakıyor.
Durun böyle.
Bu ne? Belli.
Ya baksana şuraya. Ben neden burada duruyorum? Gelin bakın.
Asya sen varsın şu an.
Gelme.
Arkadaşımla. Şu an belli. Ata bak, sana bakıyor.
Şu böyle şu ben çok seviyorum.
Benim hesabımda yani.
Ay dur dur Charlie dur ben konuşuyorum.
Bizim de Charlie'miz var değil mi? Arkadaşlar benim hesabım oh, hayır. Güzel bir hesabım var değil mi?
O El Primo.
Seninkinden bile daha güzel hesabım var değil mi?
Ama bana ne, bu oyunu sevmiyorum.
O çok oynamıyor. Allah.
Gel gel ayı gel.
Hızlandı. Seni öldürecek Asya, o da hızlandı. Onu yapamazsın.
Aa, elim acıdı arkadaşlar.
Ne?
Yok aslında.
Yaklaşmaz.
Aa, şöyle oturayım bari. Şimdi çıkalım bir.
Arkadaşlar ben şimdi oyundan çıkıyorum. Baştan göreceğim bakalım neler olacak. Şöyle çıkalım. Belki orada da yeni şeyler bulurduk. Arkadaşlar ben şimdi oyundan çıkıyorum. Bir dakika. Baştan Brawl Stars'a giriyorum. Kardeşim yüzünden kilitledim. Şimdi ben bunun fotoğrafını çekeceğim arkadaşlar.
Anne söyledi.
Rüya Rüya bak son anda yaptım. Bak 100 oldu.
Nasıl?
Şimdi ben galeriye giriyorum arkadaşlar.
Fotoğrafları arkadaşlar galeriye gir.
Hı, galeri.
Galeri. Belin albümler tümü ne?
Öf ya hadi. Hı. Bakalım burada gizemli bir şeyler var mı arkadaşlar? Şöyle bir yakınlaştıralım.
Var!
Nerede?
Var.
Nerede?
Şuna bak, balık gibi bir şey var. Bak.
Amber'a bak. Edgar kaçıyor.
Arkadaşlar şunları biliyorsanız, TikTok'u izliyorsanız TikTok'u bizim en sevdiğimiz TikTok'ta ablamınki şey Özgür, benimki de Sera.
Bak tam açılmıştı gördün bak Max. Tam açılmıştı ya o yüzden.
Nasıl görünüyor saç? Başka şeylere bak Asya böyle. Bak böyle bak. Aa, ne oldu? Arkadaşlar işte.
Bakın burada bir göz var. Ama boş verin.
Göz.
Bence bu saçma bir şey.
Bence de. Asya anne dedi ki bir de biraz bana ver.
Barley'nin iksiri.
Asya anne diyor ki biraz bana versin. Bir saattir oynuyor.
Hele dur ya biraz tamam.
Bir saattir oynuyor diyor.
Rüya önce birazcık.
Anne diyor ki bir saat diyor.
Anne. Sen mi Rüya'ya dedin?
Git odaya öyle söyle.
He he. Tam Rüya ama hele bekle birazcık gel sen de incele.
Hayır ver. Anne dedi. Ver ver. Anne dedi ki bir saattir oynuyor.
Arkadaşlar Barley'in bu iksiri burada ne işi var?
Asya.
Takız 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 tık takız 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 tık.
Asya anne diyor ki bir saattir.
Bu kim? Bu hangi savaşçı?
Belli.
Belli.
Asya anne diyor ki bir saattir oynuyor, versin. Asya.
Anne söyle.
Söyledim la.
Ne zaman?
Şimdi gittim ya. İşte söyledim anne.
Ne zaman? Şimdi gitmedin ki. Bak şimdi burada.
Az önce gittim. Az önce gittim değil mi? Çıktım çıktım söyledim.
Ya videodayım.
Ya
Şu pencerelere dikkatlice bir bakalım. Arkadaşlar donuyor.
Buldum Tara'nın. Şeyini buldum.
Çünkü bak.
Neden?
Bak çünkü Tara buralarda. Gördün mü? Bak Tara burada, o yüzden bu da onun kartı.
Siz de mi geldiniz? Misket oynayacakmışsınız.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar bir de Tara'ya dikkat edin. Bir tane en kartında kendi küçüklüğü var.
Aynen.
Ben baktım. Gerçekten yani vardı. Küçüklüğünün resmi vardı. O an baktım hemen Tara'ya. Değil mi Asya?
Hı.
Ama şimdi anneye söyleyeyim mi?
Arıyor.
Diyeceğim ki
<gasps> Koltuğun burası da ne var?
Hakkın resmi bu.
Arıyor.
Frank'ın ver.
Bu Ankara havası mı?
Ben sonuçta senin gibi değilim ya.
Arkadaşlar bakın. Ben bu resimde
Arkadaşlar ben aa iyi ki bak böyle yan oldu. Bir şey olmaz, yan yan.
şimdi şuraya bakalım. Şuralarda bir şey buldum. Bakın. Bakın bunları yalnız bakın.
Çocuklar ne yapıyorsunuz siz?
Belle'nin var, şöyle çizeyim. Çizeyim şöyle size. Bakın. Ben söyleyeyim şöyle şurada şu var, gördünüz mü?
Pembe yap, pembe. Rengini pembe yap. Evet.
Arkadaşlar resmen arıyoruz. Arıyoruz.
Ne dediniz? Misket oynayın. Hani bilyelerle oynuyorsunuz ya.
Arkadaşlar Amber'ın
Amber'ın saçı.
saçını bulduk.
Burada Amber'ın saçı var.
Ama Amber normalde şöyleydi arkadaşlar. Ama bir bölümde bu ne buldun?
Arkadaşlar bir şey buldum. Bak yıldızımız. Bak burada bir şey var. Bak para 999. Yok bu biraz şey 999, 999 ve 999. Arkadaşlar görüyor musunuz? Bilmiyorum şurada. Bakın 999, 999 ve 999.
Arkadaşlar bu ne ya? Bir bakayım bir saniye. Kalem diyelim. Nasıl 999 999
Keşke gerçekte de olsaydı. Ama
999 999 bakın. 999 999 999. Arkadaşlar
hele Edgar değil.
inceleyelim. Abo işte bulduk.
O zaten var ya.
İşte burada bak.
O ne?
Bir saniye sil sil. Bak burada bir şey var.
O ne?
Bak. Dur bir saniye silgiyle sileyim. Bazı yapayım. Ay.
Silgi değil ki, beyaz renktir.
Sana sileyim arkadaşlar. Şu bakın. Ya. Burada bir şey vardı. Hah bak şimdi buradan göstereyim sana. Bak.
Ateş.
Sen
O Edgar'ın ayağıdır.
ama bak yılan var sanki. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bu Brawl Stars oyunu biraz korkunç. Gördüğünüz gibi değil mi Asya?
Arkadaşlar
Bir de bunu biliyorsanız bakın bu Merve. Seviyor musunuz Merve? Prenses arka. Arkadaşlar bir de Brawl Stars. Bakalım. Buralarda izleyelim. Burada ne yazıyor? Genel al Star.
boş ver. Arkadaşlar bir şey gördüm.
Ne?
Bak şuraya.
Evet. Arkadaşlar burada oyun bayağı bir şey.
Korktun mu?
Korkunç yani. Arkadaşlar bu kadardı videomuz ve görüşürüz diğer videom.
Dur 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 dur.
Ne oldu?
Bitirmeden. He, alışveriş sepeti zannettim şuradakini ya.
Tamam. Arkadaşlar videomuz sondur.
Bu kadardı. Hadi yürü ya, bitir.
Bakın bir de Merve'nin küçüklüğü. Biz çektik değil mi? Tamam video son.